Evet, değerli Art T V izleyenleri, bugün bugünkü e, düşünce serüvenimize bir alternatif mekandan e, devam etme niyetiyle başlıyorum. Niçin böyle bir alternatif mekanı seçtim diye sual edecek olursanız izahatını şöyle anlatayım. Şimdi bazı konular var ki konunun e, temalarıyla alakalı olan mekanlarda çekilirse anlamlı olur. Şimdi benim e, bu akşamki niyetim bir felsefi bir konudan <laughs> bahsetmekti. Şimdi e, biliyorsunuz aklın ve mantığın faydalarından biri de insanların bir takım abuk subuk fikirlerini olmayan ergiterek veya gülünç kılarak, ya böyle de saçma sapan şey olur mu? Ee, buna kargalar bile güler diyerek bir yanlış fikri e, tasfiye etmektir. Yani bu yanlış fikir tasfiye edile edile umulur ki geriye doğru fikirler kalır ve insanoğlu <laughs> yanılgılardan kurtulur. Öyle bir naif bir fikir var. Ama ben e, bu düşünce tarzının ilk kısmını, yani negatifini, olmayan ergitme kısmını müsbet buluyorum. Yani e, ama bunu yapa yapa e, ve bunu çoğalta çoğalta somut bir hakikate erişilebilir mi bilmiyorum ama hiç değilse saçma sapan e, bir fikrin insanın dimağını tutmasına mani olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bu meyanda bu mekana <laughs> gelmişken sakalın da ve sakalın getirdiği fikri otoritenin de biliyorsunuz bir takım düşüncelerin, fikirlerin sağlanmasında, bunların doğrudur diye kabul edilmesinde fevkalade e, epistemolojik kıymeti olduğunu biliyoruz. Şimdi nice filozof var ki onları sakalsız görseniz hani tüyü yolunmuş tavuğa dönerler. Şimdi sakal ilave edildiğinde böyle bir karizma hasıl oluyor ki düşünce tarihinin oturaklı, anlı şanlı simalarına baktığınızda ta eski çağdan bu yana günümüze kadar on dokuzuncu yirminci yüzyıla kadar böyle bir sakal e, edebiyatı var. Şimdi <laughs> ben burada E, bu sakal edebiyatına da değindim. Fakat bu sakal argümanı veya sakal edebiyatı ya da bir fikrin e, doğruluğunun müdafası için bunu sakallı bir kişiye söyletmek veya sakallı bir kişinin e, dilinden böyle bir e, fikrin müdafasını yapmak. Aslında mantığın umumi jargonunda buna ne derler? Ad hominem argumentatum. Yani bir fikri e, bir insanın e, ama sözü geçen sakalı olduğu için veya başka bir meziyeti olduğu için selahiyetli kabul edilmiş e, bir kişinin selahiyetine istinad ettirmek suretiyle ispata gayret etmek. Aristo demişti ki, Sokrates demişti ki, Platon demişti ki, Konfüçyüs der ki falan gibi. Şimdi şimdi önce bir tıraşımızı olalım. Şimdi bir taraftan da konuşayım ben tıraş olurken. Biliyorsunuz e, bu felsefede şu anda bizim yaptığımız işle ilgili nesneler arasında felsefe ve düşünce tarihine geçmiş ünlü bir ustura vardır. Ustura. Bu ustura öyle alelade bir ustura değildir. Bu ustura bir fikri usturadır. Şimdi buna İngilizce'de Ockham'ın usturası deniliyor. İngiliz, e, Türkçesi Ockham'ın usturası, İngilizce'de Occam's Razor deniliyor. Şimdi bir taraftan tıraş olurken <laughs> bir taraftan da neymiş bu, anlatalım bunu. Şimdi bir şeyi izah etmede, ona sebep bulmada bir şey niçin oluyor? Bunu sebeplere irca ederek düşünürken ve bir mantık çerçevesinde akıl yürütürken şimdi çeşitli sebepleri bir araya getirdiniz. Tabii sebepler deyince aslında akan sular durur. Çünkü sebepler konusu çok derin bir konu ama ben tabii e, bu konunun mütehassıs olmadan, felsefe profesörü olmadan bunu söylüyorum. Bu İskoçyalı düşünür, Orta Çağ'da e, yaşamış, düşünmüş ve yazmış. Occam demişmiş ki böyle bir durumda sebepleri düşünürken bunu e, sebeplerin mahiyetine bakılsın.
Çok fazla e, karmaşık, e, uyduruk gözüken, makul olmayan e, izahatlara, izahatları çağrıştıran e, sebepleri bir kenara bırakınız. Bunları eleyiniz evvela. Bir şeyin oluşunun sebeplerini mütalaa ederken en yalın, en sade ve e, karmaşık yapılı olmayan tipteki sebepleri düşünün. Karmaşık sebeplerden imtina edin. Sofistike olan sebepleri o e, vuku bulan hadisenin sebebi olarak düşünmeyin demişmiş. Yani mantığa e, nasihat ederken, mantığa ve felsefeye. Şimdi tıraş olurken onu da yağ etmiş olduk, Ockham'ın usturasını. Şimdi bu nereden aklıma geldi? Aslında hiç bu konuya gireceğim yoktu ama şöyle oldu. Şimdi biliyorsunuz uzayla ilgili şeyler insanların hep alakasını çekiyor. Özellikle de bu Voyager'lar, yani iki üç nesildir diyelim. Her gelen neslin ilgisini çeken e, şeyler olmaya devam ediyor. Şimdi bu konuyla ilgili yorum yapmış internette bir kıdemli diyebileceğimiz çok saygıdeğer bir eski televizyoncu, işte ismini vermeyeyim. Şimdi programında demiş ki, diyor ki şimdi e, bu Voyager bir, Voyager iki vardı. Bunlardan e, yer küreye, yani yer küredeki bunları idare eden merkeze gelen sinyalin verisinde bir acayiplik hasıl olmuş. Şimdi sinyalin gelişindeki bu acayipliğin sebebi ne olabilir? Şimdi bu e, eski televizyoncu gazeteci pek çok sebebi söylerken bir de mesela uzaylıların acaba bu şey e, uzay gemisi eline geçmiş olabilir mi gibisinden biraz fantastik bir şeyleri böyle söyleyiverdi. Şimdi benim aklıma işte tam o onu söylerken İskoçyalı Orta Çağ'da yaşamış Ockham'ın Usturası adlı felsefe ve mantık düsturu geldi. Şimdi böyle bir şeyi ben bunu hemen Ockham'ın usturasını bu meseleye tatbik ettim zihnimde. Tıraş, tıraşa başlamadan evvel. Şimdi dedim ki kendi kendime, şimdi böyle bir fantastik olduğu hemen anlaşılan uzaylı hipotezi Çok az bir ihtimal de olsa olabilir. Şimdi ama daha basit ve daha anlaşılabilir, sağduyuya daha uygun sebepler yok mudur? Ve ilk aklıma gelen şu oldu. Şimdi mesela sinyal ile sinyalin alıcısı ve vericisi veya sinyalin röle istasyonu diyebileceğimiz çeşitli cihazlar arasındaki mesafeler bu sinyalin algılanabilir olmasında, e, sinyalin zayıf veya kuvvetli çekilmesinde esas faktörler. Şimdi biz bunu nereden biliyoruz? Anten aynı anten. Şunun şeyi, wireless'ı. Anten aynı anten, modem aynı modem. Voltaj voltaj herhalde değişmiyordur bu esnada. Şimdi bütün şartlar neredeyse eşit. Şimdi ben deneyerek biliyorum ki şu elektromanyetik dalga yayan ve takriben on on beş metrelik bir menzilde gah yakınlaştırarak gah uzaklaştırarak kullandığım wireless internetin çalışma, çalışma prensibinden veya çalışma iş prensibinden biliyorum ki bunu sinyalin kaynağa doğru yaklaştırdığınızda mesela bir metreden az olduğunda mesafe cayır cayır çekiyor sinyali. Halbuki e, şuradaki benim ara sıra çalıştığım mutfak, mutfak odasına konumlandırdığınızda mesafe biraz artıyor. Diyelim ki iki ila üç metre oluyor. Bu durumda bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Sinyal zayıflıyor. Ee, biraz daha mesafeyi arttırın. Şuradaki benim uyuduğum ve çalıştığım odaya koyduğumuzda çalıştığı ile çalışmadığı süreleri mukayese ettiğinizde şunu anlıyorsunuz. Çalıştığı süre kısa, çalışmadığı dönem uzun. Yani sinyal kopu kopu veriyor. Sinyalde bir istikrarlık istikrar olmuyor. Şimdi ben buradan şunu tecrübeyle anladım ki elektromanyetik sinyallerde nasıl ki kütle çekiminin etkileşiminde mesafe çok mühim bir faktör. O umumi formülde D kare olarak yazılıyor paydaya. Şimdi e, mesafe çok mühim bu tür şeylerde. Elektromanyetik sinyal iletişiminde de böyle. Şimdi bu durumda ben dedim ki şimdi bu Voyager'lar netice itibarıyla oradan elektromanyetik sinyal yaymıyor mu? Ama güneş sisteminin ötesinden yayıyor. O netice itibariyle bu bir ölçü sorunudur. Şimdi ama habire de uzaklaşıyor bunlar. Şimdi e, bir sene öncesine göre biraz daha uzaktalar.
Bir sene sonra bugünküne göre daha uzakta olacaklar. Şimdi pil e, durumu, enerji durumu veya fezada o şeyin iletildiği, sinyalin iletildiği ortamdaki yoğunluk gibi veya çeşitli fiziki engeller gibi faktörleri düşünmesek, bunları yok farz etsek, sırf mesafelerin gün be gün, yıl be yıl artışından ötürü sinyalin zayıflaması ve karışması ihtimali çok sağduyuya uygun geliyor. Şimdi ilk aklıma gelen fikir uzaylıların e, bu şeye el koyması, Voyager bire el koyması ve oradaki e, sinyal vericisini karıştırması gibi bir şey değil de bu yıl be yıl, gün be gün, ay be ay uzaklaşa gelirken bunun ölçüsünün belki belli bir limiti geçmesi olabilir. O limit geçildiğinde o sinyal e, kafi verimlilikle algılanmıyor yer küreden. Şimdi böyle kolay bir izahatı var bunun. Ve aslında e, küçük bir minyatürünü deneyerek her günkü yaşantımızda e, bilebileceğimiz bir örneği de var. Şimdi böylesine yalın ve mantıklı bir şey varken, bir izahat varken niçin kişiler çok fantastik sebepleri öne sürüyor? Ben bunu anlayamıyorum. Ama böyle bir durumda ben hep İskoçyalı e, düşünür, Orta Çağ'da yaşamış hem de Ockham'ı hatırlıyorum ve Ockham'ın usturası elimde olsa ben burada e, nasıl bazı izahatları veya sebepleri olmayan hale getirdim diye düşünerek öyle akıl yürütüyorum.